Günaydın, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Size şöyle gözlemelerle açılış yapıyorum. Şöyle biraz daha geriden çekeyim çünkü kırmızı oldu. Şurada da açtıklarım var. Kemal de domates doğuruyor. Çayımızı demledik. Burada da pişirdiklerim var. Üç tane kaldı. Üçünü de yapıp kahvaltı yapacağız. Yanına da kahvaltılık koyacağız. Biz e, çocuklar bunun içine domates, yeşil biber falan sarıp yemeyi çok seviyorlar. Onun için Kemal domates doğuruyor. Kaç gündür e, yapayım diyordum. Hep Belenay'ın dershanesi denk geliyordu. Öbürlerinin okulu dersi derken denk gelmiyordu. Bugün inşallah yaptım. Evet, şimdi biz nereye gidiyoruz?
Balık.
Yemeğimizi yedik, kahvaltımızı yaptık.
Ama balık almaya gidiyoruz.
Gözlemeleri yedik.
Ne taraftan gidiyor?
<laughs> Şimdi şuradan caddeden in. Şimdi Muhammed'e e, balık alacağız.
Okuma balığı. Evet, okuma balığı.
Okuma balığı alacağız. Bizde bir fanusumuz vardı.
Aslında kitap kurdu da diyebiliriz.
Kitap, balıktan kitap burada olur mu tatlım?
Veya Kitap balığı olur.
<laughs>
Kitap kurdu da olur.
Fanusumuz vardı. Ona bir balık alalım dedik. Muhammed de ona okuyacak. Okuma balığı alacağız.
Okudukça büyüyecek.
Evet, Muhammed okuyacak, o da büyüyecek. Şimdi biz şöyle balıkçıya doğru gidiyoruz. Oradan da sonra Belena'yı dershaneye bırakacağız. Sonrasında bir iki işlerimiz var, onları yapacağız. Şimdi şöyle bir balıkçıya doğru gideceğiz. Hadi bakalım. Evet, bulduk bir pet shopçu. Merhaba.
Çık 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 çık.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ana bak kuşları, balıkları. Bak şurada da, bak bu siyahlı bu da. Şurada beyazlı. Ben de alayım mı? Aa bakın siyah. Ben hangi renk? Sen siyah.
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Beyaz da var. Ben sen ne rengini alacağım? Okuma.
Pandemi sürecinde nasıl yaptılar onlar voleybolu?
Anne.
Benimki zaten Halkbank'ta oynuyor abla.
He, şeyde Elif Naz da Halkbank'ta ya.
Kulüpte.
<laughs> Çok tatlı. Ben tutacağım. Aa balık.
Sıkı tut, tamam mı ablacığım?
<laughs>
Bir tane yem vereyim abla, bir saniye.
Tamam, yem ver. Bir de o bakteri kırıcı mı demiştin?
Mikrop kırıcı. Nasıl? Ha.
Bir de ondan ver.
Anne bizim şeyin akvaryumun süsü var mı?
Bir de buna anlat ablası e, düzenli kitap okuması gerektiğini falan.
Tabii, tamam mı tatlım?
Tamam.
O yapar, o akıllı çocuk.
Ha. Yoksa ölür balığı, karışmam ondan sonra.
Anne siyah balık çok güzel.
Siyah, e, turuncu da benim.
Turuncu.
Artık öbürlerinin kitabını da sen okursun.
Ne? Tutmak ister misin?
Aybüke'ninkinin kitabı da sana ait, tamam mı?
Tamam.
Ben kendimkini okurum.
Başka bir şey var mı abla?
Alp çok minnoş değil mi?
Dora'nın gözleri pörtlemiş gibi balık.
Balıkları aldık. Şu an balık sevinci yaşıyoruz.
Alp çok minnoş.
Ya.
Bakın ah bu benim, bu benim siyah benim.
Ya da ben buldum.
Siyah turuncu benim ismi Dora.
Siyah benim Alp.
Ya da ben buldum.
İsmi Alp. Bak burada.
Benimki burada.
Fidan.
Gir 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 gir.
Fidan. Fidan. <laughs> Fidan.
Kemal de verdiği paranın üzüntüsü. <laughs> Üzüntüsünü yaşıyor.
Parmağımı yiyecek abla seninki.
Sen istemiyor musun balık?
Abla seninki benim parmağımı yiyordu aslında.
Beliş istiyorsa Beliş'e tek bir tane alayım. Ayrı fanus. Büyük ya kızım. <laughs> Beliş ne yapsın balığı değil mi anneciğim?
Çok minnoşlar.
Neyse şimdi Belenay'ı dershaneye götürüyoruz.
Artık evimizin yeni üyeleri var.
beş on dakikası var.
Şu benim balığım.
Bu da benim.
Abla bir tane okudum mu hepsine mi gidiyor?
Dershaneye gidiyoruz. Ondan sonra da bir şey daha yapacaktım ha.
Sadece sen kendi Ve Ayça'nınkine.
Muhammed'in bisikletini göstereceğiz.
Evet, benimki ben Dora'ya özel okuyacağım.
Ben Ay Alp'inkine de okuyamam ki.
Sen özelsin. Hayır, okuduğun zaman ikisi algılar.
Niye?
Almıyor mu?
Nasıl ben sizin ikinizin okuyorsam ve ikiniz de anlıyorsanız.
Getir balıklarını. Balıklarını yaklaştır bir kameraya.
Benim balığım bir tane siyah olan.
Şuradaki arkası dönük benim, ismi Dora.
Siyah benim. İsmi de siyah.
Şuradaki de benim.
Turuncu Aybüke'nin, siyah da Muhammed'in.
Siyah. İsmi de Alp.
Tamam hadi bakalım.
Benim benimkinin ismi Fidan.
Benimkinin ismi Dora.
Tamam.
Belki Alp.
Hayırlı olsun.
Abla biraz daha
Teşekkürler.
Benim de dört tane.
tutabilir miyim?
Belenay, Nehiray, Aybüke, Muhammed, Mustafa.
İstemiyorum.
Tamam, Alp sen üstten tut, ben alttan tutuyorum.
Dört tane Japon balığım var benim de.
Baba nereye?
<laughs>
Yapan değil. Çap balığı.
Buradan gidecek.
Tamam. Ay nefes alamadım.
Belki. Ay abla seninki. Ay seninki benim.
Benim de yaptıralım lütfen.
Azıcık hava alabilirsin aşkım.
Seninkinin neyini yaptıracağız?
Siyah çıkıyor, çıkıyor ya.
Onu sıktık ya.
Ama hala çıkıyor. Hani çıkmıştı.
Açık açık.
Bence seninki sağlam. Binebilirsin ama burada. Hadi yol boş ya.
Ben de bineceğim.
Çıkartırım.
Seninki yapılacak oğlum, bekle.
Abi yaptısını da bilir. Belki senin için de bir tur atayım mı?
Hadi bir at.
Ya ben de seninkiyle atalım.
Sen abininkinin freni yoktur.
Tamam.
Oturağı alçak da onun için Mustafa. Oturağı alçak da hadi bir tur at da gel. Gel kızım sen gel. Gelecek abin gel.
Olmuyor ki ben süremiyorum.
Niye?
Ayşe'ninki bana kısa geliyor.
Bacakların uzun geliyor.
Evet, bacaklarım çok uzun.
Tamam Aybüke sen sür hadi. Arabalara dikkat et, kenardan sür hadi. Hayır, yokuş falan yok burada. Yokuş yok burada anneciğim, sür hadi. Kenardan git ama yolun ortasına gitme. Kenardan git.
Belki çok heyecanlı oldum da.
Arabanın lastiğinin havası inmişti. Dün ben basmıştım benzinlikte. Ee, şimdi de Kemal yaptırttırıyor. Neyi varsa baktırıyor. Şöyle lastikçideyiz.
Abi arabamız tekerleksiz kaldı.
Evet, tekerleksiz kaldı arabamız.
Ne? Geliyorum.
Şimdi şöyle geldik.
En yetkili asıl bayım.
Neyi varsa şeye bakıyorlar. Lastiğe bakıyorlar.
Herhalde dondu. Benimki nerede? Bak. Abi şeyi ben Allah korusun.
Tekerleğimizi yaptırdık. Neyi varmış Kemal Usta?
Sibop'tan kaçırıyormuş.
Ha, tekerleğimizin sibabı bozulmuş.
Maşallah bu sene iyi tekere para verdik ha.
Sen bal abla seninki balon
Bu üçüncü yaptırışımız mı?
Üç mü dört mü öyle bir şey.
balığına benziyor.
Vallahi üç dört oldu bu sene.
Seninkinin ve Muhammed'inkinin balığının birleşimi.
Birisinde hele dört tane e, çivi miydi, çivi yeri miydi?
Çivi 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 çıktı dört tane. Bir yerinden,
Dört tane çivi çıktı yani, mahsus birisi çakmış gibi o derece.
Ama benimki en farklı.
lastiğin birinden dört tane çivi çıktı.
Ee, şimdi de havası iniyordu. Dün ben bastırdıydım aslında ama dedik ne olur ne olmaz. Ee, bir gün orada kalırız <laughs> garajda diye. Şimdi Kemal bastırdı.
Sonunda akvaryum ve bisiklet boyutladı.
Bir de süt aldım.
Neyse.
Şimdi eve gidince yoğurt yapacağım. Ee, yolda bir sütçü bulduk.
Baba dikkatli ol.
Ondan da süt aldık. Sabah sütçüyü kaçırdım.
Bak bak Allah korusun da
Muhammed'in bisikleti de yaptırdık. Bir sürü bir şey yaptık yani. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Aslında bir de BİM'e mi uğrasak, alışveriş yapsak. Neyse şey yapalım, git git. Belena'yı alınca yapalım onu da. Şimdi evimize geçelim şöyle. Sütüm kaynadı. Sütü boşalttım. Pişirdim bile. Birazcık da böyle kaynasın. Ara ara karıştırıyorum. Ondan sonra yoğurt mayalayacağım. Şimdi size balıklarımızı göstereceğiz. Bunlar da balıklarımız.
Erol.
Ye, yem attık.
yiyorlar.
Yemlerini yiyorlar bir taraftan.
Arkadaş şu kenardaki benim.
Şu siyah da benim arkadaşım.
Turuncu da benim.
Siyah da benim.
Şu siyah turuncunun ismi Dora.
Be, benimkinin turuncu ve beyaz olan ismi varsa. Şimdi onun resmini çizeceğim.
Si siyah olan da ismi Alp. Benim balığım.
Haydi bakalım. Kemal, senin balığın yok mu?
Hayatta balık gibi yüzüyor zaten.
Baba yeme balığımız.
Biraz yaprağım vardı. Sarmıştım geçen gün. Bir gün önce mi, iki gün önce mi? Şimdi bunu da hemen şöyle dolayayım. Aslında çok iyi değil. Tayazdan dolaba atmıştım. Çok büyük büyüktü. Artık e, ne olursa şöyle bir sarayım hemen. Pişireyim. Akşama yemek hem düdüklüye koyunca zaten yumuşacık oluyor. Ben bunu yine düdüklüye koyup pişireceğim. Ama acayip büyük büyükler, böyle kocaman kocamanlar. Yazın çok gelince e, dolaba atmıştım, böyle poşete koymuştum. Geçen çıkardım, biraz daha vardı. O farklıydı. Onunla sardım. Bura kaldı yine, içim bitmişti. Hemen halledeyim. Düdüklüye koyayım, yavaş yavaş pişsin, akşama yemek olsun. Lahanam vardı. Bunu da hemen üstüne koydum arkadaşlar. Şurada da şey yapacağım. Sıcak su kaynattım kettle'da. Hemen şöyle.
Anne. Anne bunlar var ya.
Ve e, iki tane sarımsak yapacağım.
Benim döndüreceğim, ondan bunları aldım, tamam mı?
Tamam anneciğim. Şöyle lahanaya da yakışır sarımsak. Şeye de biz sarımsaklı yoğurt da yapıyoruz normalde. Çocuklarım seviyorlar. Yaprağı da ayrı bir aroma versin diye. Hemen şöyle sosunu koydum. Üzerine bir küçük tabak kapatacağım. Zaten kısık ateşte yapacağım. Şöyle hemen kapağını da kapattım. Biraz daha su koyuyorum. Ve pişmeye bırakıyorum arkadaşlar. Belenay'ı aldık. BİM'e geldik. İhtiyaçlarımız vardı. Aile boyu bıraktık. Aile boyu aldık. <laughs> Taktınız mı maskelerinizi? Tamam.
İçine hepsini doldurdu yedi.
Bir daha anlat Belenay.
Nasıl ekmek alıyoruz?
Bugün çocuğun biri ekmek aldı böyle
Ekmek alıyoruz mu?
Al.
tam. Bir de salam aldı, açtı içine.
Anne.
Hepsini doldurdu. Bir de yedi.
Kızım içeride bir sürü maske vardı. Ne yaptın maskeleri de onu taktın?
Anne bir de ee, yiyecek alabilir miyiz?
Ekmek yiyecek alamazsın. Hakkını doldurdum ben.
Alabilir miyiz?
Bugün ne aldık sana?
Dezenfektan al.
Alabilir miyiz? Neyse.
Erkek dezenfektan al. Aç avucunu.
Alabilir miyiz anne?
Efendim anneciğim.
Yiyecek alabilir miyiz? Yuppi, yiyecek alıyoruz.
<laughs> Seviyorum seni.
Şundan alamam çünkü bunu da yiyecekler.
Hayır, ondan alamam.
Biliyorum ben zaten. Ya anne şunlardan alabilir miyim?
Hangilerden?
Neyse.
Ne? O dezenfeksiyonu.
Montlar gelmiş. Bir sürü bir şey gelmiş ama bizim burada pek kalmıyor.
Hala gitmemiştir inşallah.
Genelde çok çabuk bitiyor.
Ne arıyordun?
Gitmiş.
Anne kaç liralık hakkımız var?
Ne arıyordun?
<laughs> Ya neyse, beğendiğiniz bir şey alın işte. Çok pahalı olmasın ama pahalı almak istemiyorum.
Ben mi? Bu ne?
Çok bir şey yok ama onlar ne?
Çikolata şeyi, e, çikolata koyuyorsun.
Dondurma şeyi mi?
Hayır hayır, dondurma değil.
Aa, minik sepet.
E, çikolata falan yaparsın.
Aa, buna kabartma tozlarım sığmaz mı? Aa Belenay, şunu alsan anneciğim.
Bir başka rengi var mı? Siyah var. Ne kadar bu?
Beyaz.
Anne şundan al.
Anne bu ne, ne defterleri?
Kalpli.
Bir de şöyle bir şey var ama o daha iyi değil mi?
Bu ne kitap?
Bu şey içine
Daha güzel.
Anne.
Anne bunu alabilir
şeker koymak için, çikolata
Bunlar ne defteri?
miyim?
koymak için.
Bunlar ne defteri?
Duydun mu anne?
Aa Nehir, sen şöyle defter istemiyor muydun şu defterden?
Şey, ajanda mı yap?
O harfli değil mi?
Şuradan aldım.
Bir dakika bu. Büyük bir mi istiyordun?
Şuradan aldım. Şuradan.
Çok güzelmiş dolapta karbonatlarımı koymak için.
Onun hep aynısı var. Anne bunlar kaç lira?
Bilmiyorum, bak o tarafa.
Ya sen de.
Şurada da kahve şeyleri var.
Yeni kapıma gelmiş. Yok ya, yok.
Aslında kahvaltı tabaklarını çok beğendim ama tanesini on beş lira.
Hamur alacak mısın?
Çok fazla. Bence çok fazla. Ne alacağını? Peynir alacağım, geliyorum.
Maya maya alacağız.
Maya aldım ben geçen. Maya aldım, kabartma tozu, bir kakao alabilirim ama. Mısır var mı mısırımız Kemal?
Var var, daha geçen gün aldım bir yere.
Kakao nerede? Kakao alayım.
O ne lan?
Ne yapayım bunu?
Instagram'da var mıdır?
Ver lan.
Ne yapayım? Alayım mı?
Hadi ilerleyin. Aa, bir de reçel alsaydın Kemal. Ya da yapsam mı ki?
İyi.
Yapayım ya. Evde vişne var nasıl olsa.
He,
Ne yapacağız?
Reçel yapacağım. Hadi yürüyün.
Anne duydun mu beni?
Ha, bunlar şeyden aldım.
Nehiraycığım, lüzumsuz lüzumsuz şeyleri alıyorsunuz, ortalıkta geziyor ondan sonra anneciğim.
Senin lüzumsuz dediğin şey işe yarıyor.
Bilmiyorum ki, herkesin çocuğu mu böyle, benim çocuklarımı böyle çözemedim. Her gördüklerini almak istiyorlar.
Bunlar şeyden aldım.
Kontrol nedir?
Alalım mı?
Anne bunu alabilir
Şu ne?
Aa anne. Aa bak senlik abla.
Menekşelerim köklerse saksılar çok güzelmiş. Tabii menekşelerim köklerse. Bim'den şöyle bir peynir aldım. Tel peynir. Bir de e, şu, biz bu peyniri çok seviyoruz ama geçenkinin tadı hiç güzel değildi.
Anne şunun tadına bakabilir miyim?
Bir kere daha aldım. Ee, yine güzel değilse bunu değiştireceğim. Yani artık almayacağım. Bozmuşlar demek ki. Şöyle bir de şey aldım. Ee, küçük sepet orada göstermiştim. İki tane kakao aldım. Bir de çocuklara yiyecek aldım. Bim'den bunları aldım. Ee,
Benim yiyeceğimi kendim yerim ben.
evet, Aybüke kendi yiyeceğini yedi. Şunu yıkayacağım, temizleyeceğim. Buna dolabın kapağına e, kakaolarımı koyacağım, düzenleyeceğim.
O baba. Baba.
Ne zamandır istiyordum öyle bir şey. E, şunlar da e, şu peynire de bir bu sefer daha bakacağım. İnşallah güzeldir. Yapacak bir şey yok.
Ben de varım.
Nerede versin? Ay, yok, daha okunmuyor. Biz eve geldik. Ay, dolma pişmiş, her yer dolma kokuyor. Altını kısmış gitmiştim. Bugün gez gez yoruldum. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Herkes bir tane alsın.
Hayırlı akşamlar.
Bay bay.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın.
Unutmayın. Be beğenmeyi unutmayın.
Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar. Bu da Aybüke'nin eli.